Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve afikna li hidmetihi fi kulli anin ve zaman. Şimdi Âl-i İmrân elli altıncı ayetteyiz. Şimdi evvelki ayette Allahu Teala Hazreti İsa'nın göğe çıkarılmasını anlattı. <clears throat> Hazreti İsa'yı teselli ve onun hıfzı noktasında bunu beyan ederken dedi ki ey İsa, ben seni insanların arasından çekip alacağım, onların eziyetinden kurtulup semavata, melekut alemine çıkaracağım. Ve seni kafirlerden temizleyeceğim ve sana ittiba edenleri de kıyamet gününe kadar kafirler üzerine galip getireceğim. Hatırladınız değil mi bunu? Ve cailul lezine tebauke fevkallezine keferu ila yevmil kıyame. Sana ittiba edenleri kıyamet gününe kadar kafirlerin fevkinde yapacağım. Hak galiptir her zaman. Haklılar galiptir. Bu galebe de iki şekildedir. Biri ilmen galebe. İlmi sahada galebe. Bu hak olmanın ve hakkı ispat etme, bürhanla ispat edip galip gelmenin manasında. Bu her daimdir. Haklı olan galiptir. İlmen, bürhan ile bunu da ispat ettiğinde galebe çalar. Ama maddeten galebe akıbettedir. Yoksa dünya bir imtihan yeri, harp yeridir. Maddeten de sonunda galip gelir haklı. Şimdi sana ittiba edenler derken hatırlarsanız burada dedik ittiba edenler kimdir? İsa'nın zamanında ona doğru olarak iman edenler ve onun sonrasında sahih imanla tevhid ehli ona iman edenler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra da Resulullah'ı kabul edenler. Çünkü Allah Resulü'nü inkar eden kafirdir.
Şimdi bu ayette sana ittiba edenler bozuk Hristiyanlar değil, akidesini, İsa'nın akidesini bozmuş olan Hristiyanlar değildir. Nereden anlıyoruz bunu? Bir mana itibariyle zaten öyle gerekir. İkincisi lafız da bunu gösterir. Çünkü dedi ki bak ve cailul lezine tebauke, sana ittiba edenleri yapacağım fevkallezine keferu, küfredenlerin fevkinde. Demek ki ittiba edenlerin karşısı kim? Küfredenlerdir. Anlaşıldı mı? Şimdi İsa'ya Allah'ın oğlu diyen bir Hristiyan da kafir değil midir? O zaman o da İsa'ya ittiba etmiş değildir. Anladınız mı? Şimdi bu Allah'ın dünyadaki himayesidir. Haklıyı ilmen galip eder ve akıbette de seyfen maddeten galip eder. Dedi ki sonra sümme ileyye merci'ukum. Sonra banadır dönüşünüz. Şimdi sümme ile getirdi. Sonra. Burada zaman itibariyle sonralığı ifade ettiği gibi aynı zamanda o sümme kendisinden sonra gelenin tefhimini ifade eder. Yani fehametini, büyüklüğünü vurgular. Demek ki asıl asıl hakkın galebesi, hakla batılın ayırt edilmesi ne zamandır? Haşirdedir. Sümme ileyye merci'ukum. Banadır dönüşünüz. İleyye'yi öne aldı. Takdim etti. Merci'ukum ileyye değil. İleyye merci'ukum. Bana geliyorsunuz. Başkasına değil. Ne mümin ne kafir kimse huzuruma gelmekten kaçamaz. Mümin mükafatsız kalmaz. Kafir de cezasız kalmaz. Benim huzuruma geliyor. Bana derken yani benim hükmüme. Çünkü bu dünya Allah'ın ceza verdiği gün değildir. Bura imtihan vaktidir. Ceza günü o zamandır. Orada bütün sebepler sükut edip doğrudan doğruya her şey Allah-u Teala'nın hükmüyle olduğundan Allah-u Teala kendine nispet etti. Bana dönüyorsunuz dedi. Dönüşünüz banadır. Burada mühlet veriyor. Orada dönünce ne olur? فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ ف۪ي مَا كُنْتُمْ ف۪يهِ تَخْتَلِفُونَ. İhtilaf ettiğiniz şey hususunda ben aranızda hükmederim. Şimdi ihtilaf ettiğiniz şey nedir? Buradan ihtilaftan murad nedir? Yani kiminin kafir, kiminin mümin olması. Herkes kendini doğru zannediyor. Bir itikadın peşine düşmüş. Farklı farklı. İtikadları farklı farklı. Hak nedir? Doğrusu nedir? Allah-u Teala elbette onu beyan edecek. O da Allah'ın hükmüyle ortaya çıkar. Ben ihtilaf ettiğiniz şey hususunda Aranızda hükmedeceğim dedi o zaman. Hüküm, Allah hükmettiğinde neyin doğru neyin yanlış olduğu ortaya çıkar. Peki ne olur o zaman? Şimdi burada mücmel olarak söyledi. Aranızda hükmedeceğim. Peki hüküm nasıldır? Nasıl muamele edecek Allahu Teala? Şimdi onu beyan ediyor. Bu kaldığımız elli altıncı ve sonraki ayetler. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ama bak faila getirdi işte o hükmün neticesinde böyle olur. Hükmedince şöyle olacak. Emmayla burada onu tafsillendirip e, nevlerini beyan ediyor. Küfredenler ise. Küfreden nedir? Küfreden yani benim gönderdiğim peygamberleri, vahiyleri inkar eden, beyan ettiğim ahkamı inkar edenler. فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَد۪يدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Ben onlara azap ederim. Bana gelir deyince ben azap ederim. Bak doğrudan zatına nispet ederek. Dedi ki ben onlara azap edeceğim. Bu Allah'ın azabıdır. Allah'a göredir. Ha kulların azabına benzemez Allah'ın azabı. İnsanlar hayatı kendi açılarından bakıp kendilerince ucuz telakki ederek, hayatı ucuz telakki ederek, çünkü adam diyor ki ben bir şekilde tesadüfen buraya gelmişim. Yolda bulduğum bir mal gibi ha hayata gelmişim. Ne var ki bunda diyor. Hani ucuz bulunca ucuz şey yapar, değil mi? Harcar. Ne suçum olabilir ki diyor. Ne kadar kötü olabilir. Hayat ise çok büyük bir nimettir. Ucuz değildir. Karşılığı çok çetindir. Ben ona, onlara azap ederim. Hem de nasıl bir azap? Azaben şediden. Şedid bir azab ile azap ederim. Fi dünya vel ahire. Sadece ahirette değil, dünyada da ahirette de. Şimdi dünyada ve ahiretteki azabı burada enva türlü dünyadaki azapları içinde bak şöyle sayayım.
Razi'den azabı kafirin, kafir dünyadaki yani azabı kafir iki vecihtendir. Katil, sebi yani öldürülmek, esir edilmek ve ma şakelehu ve buna benzer sürgün, dünya türlü türlü. Çünkü Allahu Teala çünkü illa akıbette haklılara, müminlere kuvvet verir, o küfrü zillet içine atar. Dünyada da azap var. Tek tek her biri azaba uğramasa da dünyada nev'i olarak, nev itibarıyla o cereyan azaplandırılır dünyada. Veyahut da dünyadaki azap, kafirin dünyadaki azabı ne? Ana konu ahirettedir ama dünyada da azap ederim diyor. Dünyada ahiret azabının numuneleri burada gördükleri belalar, musibetlerdir. Bakın kafir şu dünya hayatında bir nimete nail değildir. Kendi içinde diğer e, büyük azaba nispeten, hani mesela diyelim ki hasta değil. Hasta olmadığı zamana nispeten baktığında hastalığı bir azap, hastalık dışındaki sıhhat halini de nimet sayıyor. Halbuki o kendine göre kendi içinde nispi kıyas ettiğinden ona öyle geliyor. Mümine göre düşün, Allah'ı bilmeyen, ahireti bilmeyen adamın dünyadaki her nefesi azaptır. Kendini sahipsiz, hamisiz bir dünyada başıboş ve serseri olarak biliyor. Yaşıyor ama gözünün önünde dar ağacı gibi ölümü görüyor daima. Ölüp idam edilecek. Ve o yediği, nail olduğu, meftun olduğu nimetler ki cennet nimetine göre hiçbir şey ama ona göre büyük bir şey yediği buradaki nimetler. O nimetlerden sıyrılacak. Onların hepsini kaybedecek. Şimdi bir insana böyle güzel bir sofra hazırlasan, tatlılar, güzel nimetler filan versen, ondan sonra bir iki lokma yedikten sonra işte bunların hepsini kaybedeceksin deyip elinden alsan, dövsen, yap, verdiğin o, yaptığın o sofra da ona bir azap değil midir? Bir adamın dünyada malı var, mülkü var düşün. Karun kadar malı var. O adamın hayatı daha ızdıraplıdır. O çünkü her şeyini kaybedecek.
Anladınız mı? Onlar nimet sayma onları. Allahu Teala diyor kafire dünyada da azap ederim. Dünya hayatı ona azaptan ibarettir. İçinde üstelik çektiği hastalıklar, musibetler, sıkıntılar, kendisinin ve etrafındaki sevdiklerinin maruz kaldığı sıkıntılar, onlar da zaten azap üstüne azaptır. Risale-i Nur'da iman ve küfrün muvazenelerini anlattığı yerler. Küfürdeki bütün o manevi ızdıraplara bak, onlar cehennemin birer manevi halidir. Hiç gıpta edilecek bir tarafı yoktur onun. Sakın ha onların göz şeylerine bakma. Gezip dolaşmalarına bakma. Bakın bunu biraz açayım. فَلَا تُعْجِبْكَ اَمْوَالُهُمْ وَلَا اَوْلَادُهُمْ. O kafirlerin malları ve evlatları senin acayibine gitmesin. Şaşırma onlara. Ya bu ne hoştur işte, bu kadar malı var kafir veya evladı var. Dünya hayatının en büyük nimetleri mal ve evlat değil mi? Sakın onlara şaşırma, tacip etme. Nimet sayma. İnnemâ yuridullah. Allah sadece şunu murad ediyor. O verdiği mal ve evladı veriyor onlara. Bir tek maksat için. Şunu irade ediyor ki liyuazzibehum biha fil hayatid dünya. Onlarla dünya hayatında azap etsin. O malının azabını çeksin. İmansız o mal başa beladır. Onu kazanma, koruma, hıfz etme zahmeti ve de en sonunda kaybedecek, onu düşünmek ve sonunda da kaybetmek. Canı gidiyor adamın. Canı gidiyor yani hani derler ya mala gelen cana gelsin. Adamın canı malının içinde. O malı korumak için malına gelen canına gelmiştir onun. O beladır. Baksana hiçbirinin huzuru saadeti yoktur ha. Hiç dışarıda böyle zahiri gülmesine bakma. Morfin vuruyor kendisine, uyuşturuyor da öyle gülüyor. Kalbi, ruhu azap içindedir. Evladı, en sevdiği evladı. O evladının başına gelen şeyler, musibetler. Gelebilecek musibetler. Her daim ya şu olursa ya bu olursa düşüncesi. Daima evladından azap verir Allahu Teala ona.
İstiyor Allah malı evladı vermiş, onun başına beladır, azap etsin diye. Ve tezhaka enfusuhum ve hum kafirun. Ve kafir olarak canları çıksın diye. Gebersin yani canı çıksın. Öl, ölürken kafir olarak sonra canı çıksın, ebedi azaba gitsin. Çünkü bazen o bela musibet de olmasa böyle şey, bela musibet verseydi, o nimetler olmasa belki ayıkır. Ayıkmıyor da. O halim de iyidir diyor, onunla oyalanıyor. O mal ve evlat yüzüne ahiretini de kaybediyor. Dünyada azap çekiyor. Üstelik ahiretini de onun yüzüne kaybediyor gidiyor. Nimet midir bu? Allah gram nimet vermemiştir. Gram nimet yoktur ha, iyi anla. Sakın ha bakıp da aldanma, sevinme. Allah kendini inkar eden adama, kafire burada nimet vermez. Verdiği onun başının belasıdır. Bak şu ayet Tevbe suresinde iki kere geçer. Aynısını aynı manada sonra yine söylüyor. İnnama yuridullah en yuazzibehum. Birinde li yuazzibehum, birinde en yuazzibehum. Aynı manada. Bu çok önemli bir hakikattir. Burayı iyi anla. Demek kafirin dünyadaki azabı, müminlerden gördüğü azap bir tarafa, bu bir. Bazen onların eliyle de Allah-u Teala azap verir. Resul-i Ekrem'i işte kafirin başına musallat etmesi gibi, Bedir gibi, o Beni Nadr'ın sürgünü gibi, daha bunlar gibi şeyler. Katilleri, sürgünleri. Bazı o hayat dünya zaten başından sonuna ona azaptır. Şimdi eğer bunu dönüşünüz banadır diye oraya bakarsak içinde şöyle bir işaretten de hali değil, dünya azabı burada kabir hayatına da bakıyor. Çünkü ölümle Allah'a dönüyor. Daha ahiret gelmeden önce dünyadayken azaplanıyor. Kabirde, sonra da ahirette. Ona bir nimet yok. Şuraya iyi anla. Allah azabın içine dünyayı da niye dahil etti? Bak, sade demedi ahirette. Dünyada da ahirette de azap ederim. Azab-ı şedid ile.
وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Ve onlara yardımcılardan hiçbir kimse de yoktur. Hiçbir yardımcı ona yoktur. Ne hakiki yardımcılar, yani mümin mümine yardım eder, melekler şefaat eder, onlar yok. Kendi kafalarında düşündükleri farazi yardımcı kimi düşünüyorlarsa o da yoktur. Kimse onlara yardım edemez. Hiçbir yardımcı da yoktur. Çünkü düşündükleri e zaten hakkı kaybettiler. Peygamberleri de müminleri kaybettiler küfürle. Kendi ilah tuttukları, yardım ümit ettikleri de boştur zaten. Hakikatleri yoktur. Üstelik hüküm Allah'ın hükmüdür. Allah'ın günüdür değil mi? Maliki yevmiddin. Kim orada onu kurtaracak? Gücü olmadığı gibi ve mâ lehum min nasirin, yani o diğer yardım etmeye kimsenin gücü yetmiyor bu manada olduğu gibi. Bir de yardım etmeye kimse talip olmaz anlamındadır. Herkes onun düşmanıdır. Yardımcısı yoktur. Çünkü herkes onun düşmanıdır. Allah'ın o hesap gününde bir kafire bir tanesi yani en ufak böyle bir şey, böyle bir dostluk şeyi göstere. Acaba ben burada bir fayda verebilir miyim diye başını kaldırsa o da onunla beraber azabın içine uğrar. Azabın içine girer. Bizi o işte operasyon yaptıkları zaman terörist olarak damgalamışlar. Bir tane şeye diye birine desen ki ya bir yardımın olur mu diyorlar, bu suça ben şey yapamam. Ama ben oraya girsem benim başım belaya girer. Avukatlığını yapmıyorlar. Ben buraya giremem. Haşir meydanında bir tanesi kalka da müşrik için, kafir için he, ortaya iltimasa girmeye çalışa. Allah öyle celallidir. Böyle kafir bile cürmü meşhutla küfrü tespit olmuş adam bile hatta der ki ben kafir değilim, ben kimseye şirk koşmadım. Korkudan ha. Anladın dediğimi? Yardımcısı yoktur onların. Zalime meyledilir mi? Meyledeni de Allah ateşin içine atar. Kalkıp bir tane böyle en ufak bir ya şefaat edeyim, biraz bir hafiflesin öyle bir bir şey diyor. Huzura çıkamaz Allah için ondan dolayı. O adam için Allah'ın huzuruna çıkamaz. Çıkmaz. Anladınız mı? Yani hem gücü yoktur hem kimse de yardım etmez ona.
Ortada kalır. Hadi bakalım kurtar. O güvendiğin adamlar kimlerin hatırı için veyahut da işte sen diyordun filan benim böyle etbaım var, ordularım var, şuyum var, bunlar beni korurdur diyor. Korur zannedip o cüretle peygambere karşı geliyordun. O gün yanında kimseyi bulamazsın sağında solunda. İfade edebildim mi şeyi? Evet. Peki burada kaldık. Ayeti bir daha okuyayım. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ama küfredenler, şunlar ki küfrettiler. فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَد۪يدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Dünyada da ahirette de onlara azab-ı şeditle azap ederim. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Onların onlar için yardımcıdan kimse de yoktur. Hiçbir yardımcı da yoktur. Bir ayet daha size diyecektim ya. Dur ha onu da okuyayım. Bir tane daha vardı. Onu da okuyayım. Bu söyleyeyim. <clears throat> La yegurrenneke takallubul keferu fil bilad. Kafirlerin şu memleketlerde, beldelerde gezip dolaşmaları, takallub böyle halde gezip dolaşmalar, yani hür, serbest yani ortada dolanması. Neden Allah bunları tutuklamamış, cezalandırmış, etrafta dolanıyor? Sakın bu seni aldatmasın. Metaun kalil, azıcık bir meta, faydalanma, birazcık bir eğlence, ufak bir iki menfaat. Sümme me'vahum cehennem. Sonra onların varacakları akıbet me'vaları cehennemdir. Ve bi'sel mihad. Ne kötü bir döşektir. Bakara'da. Yine Ali İmran'da la yegurrenneke tekallubul keferu fil bilad. Aynıdır. Kafirlerin takallubu seni aldatmasın. Metaun kalil sümme mevahum cehennem ve bi'sel mihad. Ha, şey bu özür. Bu Ali İmran'daki şimdi okuduğum yanlış söyledim. Ali İmran'da.
Peki Allah yani imtihan eder, imhal eder, mühlet verir ama ihmal etmez. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.